Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün öldüğüm karaktere dönüşüyorum. Şeyimiz bu. Görevimiz bu. Crow'la oynuyorum. Destansı. Bir şey gelmeyecek zaten. Çok kupa olduğum için. Arkadaşlar, ben şu teklifi aldım. Tamam. Bu. Geldi. Bu efsane star hediyesinden bu çıktı. Şaka gibi. Bu ne kostümü? Süper Ender. Şimdi şöyle devam edelim Crow'la. Hemen. Şu ana kadar bir karakter ölmedik. Zaten daha videonun başlangıcı. Ha. Çok da iyi rakipler yok. Tabii bizim Crow sıfır. Ay, şu bir çok sıkıntı. Ay. Aa! Neyse. Bibi. Bibi'yi alalım o zaman. Bibi. Heh.
Chew on this! Mr. Bat wants to play.
Bibi'yi alalım bakalım. Ha, bu arada arkadaşlar, eğer ben de olmayan bir karaktere ölürsem, gerçi bunların hepsi
Tough as nails.
bende var hemen hemen. Bir bo yok, bir de Dynamike yok. Şu Dynamike ölmeyelim de.
Cool it.
Dur, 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 dur. Dynamike, bir sal beni lütfen.
I am a creature of the night.
Gidiyoruz. Mortis. Ringara Next. Tamam, takım olalım. Hadi takımız. Ben bunu birazdan satacağım. Şunu alsana. Mortis. Mortis Bey.
I am a creature of the night.
Tamam. Ben de bir şey alıyorum.
Cat.
Lan satış ona mı? Ya Mortis, al şunu.
I am a creature of the night.
Aa, Dynamite'le takım olduk.
Birdie, birdie, birdie.
Aha, aynen. Oğlum, biz komple takım olduk. Şimdi ben şu Dynamite'i satarsam ne olur?
Maç takım oldu. Oğlum sataşmasaydık keşke şöyle.
Let's play.
Şöyle mi alacağız? Şaka gibi ya. Dur Shelly.
Let's do this. Let's go.
Neyse haberlere bakmayalım. Çok da bir şey yok zaten. Gel yok. O bildim bende hiç kimse yok ya. Benim bu hesaba bir 500 lira falan yatırmam lazım.
Ne yapıyorsun?
Ah, şu Nita'yı. Nita'yı. Neyse. Ayı bana gelmedi. Ya gele gele bana mı geldin? Ayı git ayı. Ayılık yapma. Yapma lan ayılık. Lan vurma. Hadi lan. Benden günah gitti. Ayıyı öldürdüm. Çok büyük bir başarı. Neredesiniz? Hadi. Hay ya. Az kalsın yeniyordum.
Sıfır yemişiz.
Let's go get him.
Yok artı yedik, sıkıntı yok. Hiçbir şey çıkmıyor. Nita'ya mı öldük biz?
Evet.
Nita'mız. Evet, Nita ile devam ediyoruz. Hayır, bir Crow'la oynayamadım be. Benimki de oynamak hiç istemiyorum. Aa! Lan! Ben bir kutu alana kadar Edgar yapıştı zaten.
Ayı git alın. Adamsın ayı. Selamun aleyküm. Hadi ya al onu. Şuraya ölürsem acayip sıkıntı. Da ölmem. Evet. Hiç kimseye ölmedim. Yaşlı bu kostüm ya. Yok, Piper olmasın.
Optimism, one again. Obey rules like a boss.
Bir de ikimiz kalsın.
Obey rules like a boss. You did really well. The rule book is my secret weapon. Still steady. Twin for the win. I won't like this. Time for some real action.
I have honor.
Evet, hızlı bir şekilde kazandık. 500 XP'miz de geldi. Aldık 1000 altınımızı. Hiçbir şey çıkmayacağını biliyordum. Tamam. Ne yükselteyim? Ne yükselteyim bilmiyorum arkadaşlar. Byron'umu yükselteyim. Mantıklısı Frank olur değil mi?
Orası da
Frank'ı yükselttim arkadaşlar. Eşyalarını alamıyorum Frank'in. Neyse. Video burada bitsin. Larry ve Lori ile bitirdik videoyu. Görüşürüz. Bay bay.